I'm sorry Miss Jackson. Ha! Hepinize merhaba, bugün yepyeni bir oyunla, evet yepyeni, bu sefer yepyeni, daha yeni, fırından yeni çıkmış, ha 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 ho ho hi hi ha ha bir oyunla karşınızdayım, adını bilmiyorum. Pastraporta mı, Pattaporosta mı, Prista Pristo mu, öyle bir şeyler. Ne yapıyoruz burada? Kendi dükkanımızda resim yapıyoruz. Kendi çizdiğimiz, gerçekten kendi çizdiğimiz resim yapıyoruz. Ondan sonra onları birer sanat eseri olarak satıyoruz monsieur. Biz burada geçim derdi için böyle şeyler yapıyoruz. İşte dediğim gibi burada fotoğraf resimlerimizi yapacağız. Kendimiz çizeceğiz. Ondan sonra koyacağız. Müşteriler gelip alacak. Aldıkça ünleneceğiz. Ünlendikçe daha pahalıya satacağız. Birer ne bileyim Picasso, birer Bob Ross, birer başka bilmiyorum. Onlardan olacağız. Hemen play diyorum dedim. Başlıyorum. Başlıyorum. Neyle başlasam? Burada bir hiçbir şeyle başlayamıyorum. Neden? Başladım. Geri alabiliyor muyum Kontrol Z? Tabi gerçek hayatta Kontrol Z yok. O zaman ben buradan ne yapıyorum bunu? Bu meğersem bir Charlie Brown kabağıymış. Müşteriler geldi. Ama biz aslında bu kabak değilmiş de bu bir deliliği yansıtan, kendi içinde kaybolmuşluğu özetleyen, hiçbir şey bulamadı elinde. Monsieur gördüğünüz üzere kendisi şampanya suyuyla gelmiş. Dediğim gibi yirmi beş eurodan değil, ben bunu ucuza on eurodan satıyorum. Fakat son bir dokunuş şurada ve şurada kendimi anlatan birer title. Delilik. Sattım koydum ilk resmim, ilk resmim, çok heyecanlıyım. Acaba nasıl tepki göreceğim? Bir de bu benim ilk resmim, akşam oldu. Acaba de, diyorum ki ben bu dükkanın, bu atölyenin acaba kirasını, bu da bu kadarcık güzel yerler, mermer, duvarlar temiz, aydınlatmalar bilmem neler. Ben bunu nasıl acaba kendim karşılıyorum bilemedim. on eurodan sattım. bin iki yüz euro. Bu benim değerim mi? Ben şimdi ne yapsam? Neyin fotoğrafını yapsam? Acaba bundan, ama işte beyaz tuval üstüne. Ne? Aa, gece bitmiş. Yeni bir güne başlıyorum. Yani yeni bir günün karanlığında ben buradan Ghost'u yapmak istiyordum fakat keşke daha fazla fırçam, keşke daha fazla malzemem olsaydı. Hemen bunu boyuyorum. Bu Ghost'u fakat e, ben bunu Ghost'tan vazgeçirdim. Ben bunu ne yapıyorum? Oyun var diye böyle aşağıdan yukarıya ateş ediyorduk. Beğenmedi. Fotoğrafımı beğenmedi. Onu yapıyordum fakat bunu yaparken bir yandan da şurada aşkı sembolize eden Hüçüp ne? Sana da hüçüp ne? Aşkı sembolize eden. Aha! E, another delicious. Aldı, evine de ekmek götürüyor. Buradan dediğim gibi aşkı sembolize eden bir resim yaptım, çalışma yaptım kendime. Bu meğersem bir uzaylıymış. Hemen bunu yirmi eurodan koyuyorum. Space Invaders ismiyle koydum. Hemen e, Eren bu durur mu? Kendime şimdi burada aşkın ve kırgınlığın tanımını yapan bir resimle şurada eteğini de koydum. Dur, kız böyle travesti gibi oldu. Burada alttan şey çıkmış gibi oldu. Bacağı da uzatayım. Tamam, hemen ben buna sarı saçlarını da yapayım. Fakat işte bir ilişkideki şu an mutsuzluğu anlatıyorum. <laughs> Çocuk mutluyken kız mutsuz. Bunu da elli eurodan aşkın ız, ızdıra, ızdırabı isimli çalışmam koydum hemen. Hemen yeni fotoğrafıma başlıyorum. Burada tamamen psidelik bir çalışma yapacağım şimdi. Gördüğünüz gibi burada düğüne giden kadın gözü yapıyorum. Maviyle boyadım. Hemen rimeller sürülsün. Ama ben... Aha, beğenmedi. Şöyle düğüne giden kadın gözü yapıyorum. Şuradan hemen göz kalemini de çekeyim. Hatta şöyle birazcık daha tuvalimde yer olsaydı böyle şuradan uzatıyorlar ya. Şuraya da şöyle çizdikten sonra aşağı plana şunu atıyorum. Bu aslında biraz bir nevi yani bize denizi andıran bir çalışma. Yani burada aslında özgürlüklerin içinde ne kadar bağlı olduğumuzu anlatan bir çalışma yaptım ben bunu. Şunun fiyatını on beş eurodan, adını da özgürlük koyuyorum ve koydum. Fakat aşk tablom nedense beğenilmedi. Şimdi evli çiftler üzerine yapacağım kumanda adlı çalışma. Bu kapatma düğmesi olsun. Şu böyle burada açma düğmesi. Burada da A T V, Kanal D, Show T V. Gün bitti. Buradan hemen uyduya bağlanan, şuradan da tweet atabileceğiniz bir tuşu koyduktan sonra karşıya dev televizyon ekranı çizdim. Çizdikten sonra izleyicimizi buraya yaptım ve içine küçük insanlar yapıyorum. Aslında bu ne demek? Hani televizyon izliyoruz fakat hiç de o kadar Özgür değiliz anlamında tekrar yine özgür ya da esaretin bedeli koyuyorum bunu. Resimlerim çoğaldı ve alındı. Bu ekmek, bu abim hep gelip alıyor ve çok sevindi. Beni de mutlu ettiğin için çok teşekkür ederim. Oh, ikinciyi de aldı. Ben maşallah sırf sana çalışıyorum. Çok te- teşekkürler. Je m'appelle, voulez-vous, hepsini aldı. Hepsini aldı. Voulez-vous, qu'est-ce que c'est, meke meke me qu'est-ce que c'est, sepete pete pepe yansı. Daha fazla hepsini aldın gittin vay arkadaş. Demek ki biz işte beyinler kendisiyle çok uyuştuğu için hemen sıradaki fotoğrafımda birazcık hayvan sevgisini anlatmaya çalışacağım. Buradan özellikle pet shop'lara gidilmemesi üzerine eğer ki arka planımı bir an önce bitirirsem bin üç yüz yirmi euro param kalmış. Herhalde ben arada kira ödüyorum. Hemen buradan ben kafes içinde başta kedimi yapıyorum. Bu bir kedi. Şuradan yüzündeki mutsuzluğu da görebiliriz. Ve hemen üstüne bunun barları çiziyorum ki esaret kedinin elinden alınan özgürlüğü görünsün. Aynı zamanda dışarıya da ben bugün niyeyse özgürlüğe takmışım. Şuradan mutlu çiftimiz gelsin ve siyah. Aslında bu çocuk bu kediyi istemiyor ama ailesi bizim çocuğumuza bir arkadaş olsun diye yetmiş eurodan Pet Shop isimli çalışmamı sergiledim. Gerçekten benim için başyapıt. Benim bütün resimlerim kendi çocuğum gibi. Ne? Sensin hızlı yapılan. Sen orada anlatılmak istenen şeyi anlamamışsın. Bütün resimlerim benim çocuğum gibi. Fakat hepsini farklı seviyorum. Fakat bu bir farklı. Bu bir farklı. Buradan da prodüktörüm Doktor Erol Köse'ye selamlarımı yolluyorum. Hemen sıradaki e, psidelik tekrar tekrar. Yo yo fütüristik. Bu sefer fütüristik bir çalışma yapacağım. Ama nasıl yapacağım? Hemen burada ben yeşil alanı yaptım. Şimdi bu gördüğünüz yeşil alan, siz diyeceksiniz ki ne kadar güzel, insana huzur verici. Burada arada çizgileri de var fakat ben gelip burada ne yapıyorum? Hemen New York Times Square'in gönderme yaparak bir tabela yapıyorum burada. İçinde de yeni güne başlıyorum. Ee, param yetişmeyecek sanırım. Yeni güne başlıyorum ve içinde de Japonca harfler olan başka tabelamı yaptım. Bu aslında iPhone reklamımı yaptım. Şunu da seksen eurodan koyuyorum ve adını diyorum ki Times Square ve satışa koydum. Anlatılmak istenen şey çok derin. Anlatılmak istenen şey çok derin. Hemen şurada ben. Hüçüp ne? Sana da hüçüp ne? Baştan başlayabilir miyim? Hemen aldı. Bak bu adam benim bütün şeylerimi alıyor. Bir saniye, ben burada istediğimi yapamadım. Burada hemen çok kolaya kaçıp on eurodan mutluluk, happiness yaptıktan sonra yeni tabloma geçiyorum. Nasıl? Her ne kadar sığmasa da anlatılmak istenen anlatıldı. Yaşandı gitti saygısızca. Bakalım. Acaba bu tablom istenilen değerden gidecek mi? Uzaylı mı kimse beğenmedi. Param azalıyor. E, yetmeyecek. E, otuz iki eurodan. Anlamadığım bir sebepten dolayı O B S birden kaydı durdurdu. İlginç. Umarım bir önceki kayıtlar alınmıştır. Bitti. Batman'i de koydum. Bekliyorum şimdi satılmasını bekliyorum. Şuraya da kırk eurodan O B S adlı tablomu koydum. Beğen bakalım Batman'im hemen gidecek mi? I can't afford this. Parası yetmemiş. Kıyamam. Neyse, poster almaya parası yetmemiş. Bir de şurada kanalın simgesini satıyorum. Sexy Cat olarak ve dokuz yüz euro koydum bakalım. Satılırsa <laughs> oha, Batman'i aldı. Bu adam var ya, bütün benim bütün her şeyim bu adam oluyor. Acaba test, şey, Sexy Cat'i görseydi onu da alırım. Bakalım bayan gelip ne yorum yapacak? Beğenmedi, almadı. Neyse. Bu kadar, size oyunu göstereyim dedim. İstediğinizi yapabilirsiniz. Gayet zevkli, gayet güzel. E, değiştirilebilir. Daha çok fırça seçeneği, daha çok işte kalınlık, bilmem ne, incelik falan filan. İşte komple arkaya boya atama falan filan. Ne bileyim, güzel, ben beğendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu kadar benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.